Selamünaleyküm değerli dostlar. Bir Medine sabahından, Uhud'dan selamlarımızı, dualarımızı gönderiyoruz. Uhud Dağı'nın eteklerindeyiz ve bu sabah inşallah Medine-i Münevvere'nin e, gezilecek, görülecek ve İslam tarihinde önemli yerlere haiz olan bölgelerini gezeceğiz. İlk durağımız Uhud'tu. Hemen arkada Uhud Dağı var. Ve ümrecilerimiz de bugün böyle bir sabahtan hatıra fotoğrafından sonra şöyle küçük bir video yapıp size buradan selamlarımızı gönderelim istedik. Evet, Türkiye'ye az bir zaman kaldı. Yakında geliyoruz. Yarın inşallah valizlerimizi hazırlayacağız. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Hani hiç hiç kimse böyle sessiz. Ha bu arada söyleyeyim. Bu arada söyleyeyim, bakın Uhud'da böyle bir ellerinde çaylarıyla onlara böyle bir ufakta ikram yapıldı. Çaylarını, poğaçalarını yiyorlar. Göstermiyorsunuz hiç.
Ben gösteriyorum hocam.
Evet, afiyet olsun. Onun için el sallayamıyorlar. Yani onu söylemiş olayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.